12. denemenin ilk sorusundayız. Sabit sürtünmeli yatay düzlemde durmakta olan M kütleli bir cisme düzleme paralel büyüklüğü sabit ve F kadar olan bir kuvvet uygulandığında X yolu sonunda cisim üzerine yapılan iş E olmaktadır. Buna göre yargılarından işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa X yolu sonunda cisim üzerine yapılan iş azalır. Şekli çizelim arkadaşlar. Bir tane sürtünmeli yolum var. Bu tarafa doğru bir F kuvveti uygulayalım. Bu tarafa doğru sürtünmeli olduğu için bir Fs var. Ve X kadar yer değiştirmiş arkadaşlar. Şimdi ben cismin üzerine yapılan net işin azaldığı durumları inceleyeceğim. Cismin kütlesini azaltırsam ne yapacak arkadaşlar? F sürtünme kuvveti azalacak. Dolayısıyla net kuvvetim artacak. Net kuvvetim arttığı için de net işim artacak, azalmayacak. O yüzden bir de eliyorum. F kuvvetinin büyüklüğünü azalttığım zaman ne yapacak? Net kuvvetim azalacak. Evet, bu benim yapılan net işimi azaltır arkadaşlar. Yüzey ile cisim arasındaki sürtünme katsayısını artırdığım zaman ne yapacak? Benim yine net işim azalacak. Net işim azaldığı için yine benim net kuvvetim azalacak. Net kuvvetim azaldığı için net işim azalacak. Cevabım C arkadaşlar. 2 ve 3 yaparsam azalır. 12. deneme 2. soru. Şekil 1 ve 2'deki özdeş ve pozitif yüklü elektroskoplardan şekil 1'dekinin topuzuna K iletken cismi yalıtkan sapından tutularak dokunduruluyor. Şekil 2'dekinin topuzuna L iletken cismi yalıtkan sapından tutularak yaklaştırılıyor. Şekil 1'deki elektroskopun yaprakları biraz açılırken 2'deki elektroskopun yaprakları biraz kapanmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? O zaman ben yanlışlığını ispatlamadım. Her öncülü doğru kabul edeceğim. Şimdi tekrar inceleyelim arkadaşlar. İki tane elektroskopum var. Şekil 1'dekine K cismim dokunduruluyor. Şekil 2'dekine L cismim yaklaştırılıyor arkadaşlar. Daha sonra bu elektroskoplarımın da pozitif yüklü olduğunu biliyorum arkadaşlar. Pozitif yüklü. K cismine dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları biraz açılırken 2'dekinde elektroskopun yaprakları biraz kapanıyor arkadaşlar. K cismi pozitif yüklüdür. Doğrudur. Ne yapmışlar? Yüklerini paylaşmışlar. Böylece elektroskopun yaprakları biraz daha açılmış. K cisminin yükü dokundurulduğu elektroskopun yükünden büyüktür. Doğrudur arkadaşlar. Yoksa biraz kapanması gerekiyordu. Doğru olabilir. Ya da negatiftir. Daha az yüklüdür. L cisminin negatif yüklüdür. Doğru arkadaşlar. Benim ilk başta elektroskopum pozitif yüklüydü. Ben eksi yükü yaklaştırdığım zaman ne yapacak? Eksi yüke doğru yaklaşmaya çalışacaklar. O yüzden cevabım E 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Yine kalabalık görünen ama çözüm bir o kadar basit olan bir soru daha. 12. denemenin 3. sorusundayız arkadaşlar. Boyutları şekil 1, 2 ve 3'te verilen içi boş düzgün katı cisimler sırasıyla X, Y, Z sıvılarıyla dolduruluyor. A eşittir 2 santim, B eşittir 4 santim ve C eşittir 6 santim olarak vermiş bize. Sıvıların kütleleri mx eşittir 96 gram, my eşittir 288 gram, mz eşittir 32 gram olduğuna göre X, Y sıvıların kütle hacim grafikleri verilenlerden hangisidir demiş. Bakalım arkadaşlar, ilk önce hacimlere bakalım. Bize kütlelerini vermiş zaten. X'in hacmi 48 cm3, Y'nin hacmi 96 santimetre küp. Z'nin hacmi de 8 santimetre küp arkadaşlar. Bana kütlelerini 96, 288 ve 32 olarak vermiş. 96 bölü 48'den 2 gram bölü santimetre küp gelir arkadaşlar. İkincisine bakalım. İkincisini 288 gram vermiş. 288 bölü 96'dan 3 gram bölü santimetre küp bölü santimetre küp. Üçüncüsünde 32 gram vermiş. 32 bölü 8'den 4 gram bölü santimetre küp olarak bulduk arkadaşlar. 2, 3 ve 4 olanları işaretleyeceğiz. Baktığımız zaman hangi öncül geliyor arkadaşlar buna? D seçeneğindeki öncül geliyor. 4 inceleyelim. 32 bölü 16'dan ne gelecek arkadaşlar? 2 gram bölü santimetre küp. Daha sonra 3'e baktığımız zaman 3 gram bölü santimetre küp geliyor. Bu da doğru. İkincisine baktığımız zaman da 48 bölü 12'den 4 gram bölü santimetre küp. Bu şekilde de doğruladık arkadaşlar. Doğru cevabım D seçeneği. 12. deneme 4. soru. Isıcı yalıtılmış bir ortamda X, Y, Z cisimleri içerisine yerleştirilmiş termometrelerin gösterdiği değerler şekilde verilmiştir. X, Y, Z cisimleri birbirine temas edecek şekilde yeterince bekleniyor. Cisimler bekleme süresince hal değiştirmediğine göre X, Y, Z cisimleri aşağıdaki cisimlerden hangilerindeki termometrelerin gösterdiği değer ilk değerle aynı olabilir. Arkadaşlar bakıyoruz, en düşük olan 12 santigrat derece, en büyük olan 30 santigrat derece, aralarında da 20 santigrat derece var. Benim denge sıcaklığım en büyükten büyük, en küçükten küçük olamaz arkadaşlar. En büyüğüyle de en küçüğüyle de eşit olamaz. Dolayısıyla ne yapacak benim X termometrem? Aynı değeri gösterebilir. Kesinlik sorusu değil zaten. O yüzden cevabım A seçeneği arkadaşlar. Düşey kesitte şekildeki gibi olan kap içerisindeki sıvıya kesit alanları S1, S2, S3 olan camdan yapılmış kılcal borular daldırıldığında kaptaki sıvı seviyesiyle borular içerisindeki sıvı seviyeleri arasındaki yükseklik farkları H1, H2, H3 oluyor. Buna göre borulardaki sıvı seviyelerinin farklı olması nedenlerinden hangileriyle ilgilidir? Arkadaşlar buradaki sıvı seviyelerinin hepsi sıvı seviyesinden aşağıda. Borularındaki kesitlerin farklı olması benim bu sıvı seviyelerim, yani H1, H2, H3 farklılığımı açıklıyor. Boruların sıvı içerisindeki derinliklerin farklı olması hayır arkadaşlar. Boruların üzerindeki açık hava basınçlarının farklı olması bu da değil arkadaşlar. Sadece birincisi benim doğru seçeneğim. O yüzden cevabım A arkadaşlar. 12. deneme 6. sorudayız. İçi boş iki alüminyum kutu yatay masa üzerinde şekildeki gibi konularak kutuların arasından bir pipetle hava üfleniyor. Hava üflendiğinde kutuların birbirine doğru yaklaştığı gözlemleniyor. Buna göre verilen ikilerden hangileri gözlemlenen sonucu açıklamak için kullanılır?
Arkadaşlar ne yapıyorum? İki tane alüminyum kutuya buradaki hava basıncını, havanın hızını artırarak ne yapıyorum? Havanın hızının arttığı yerde basınç ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Dolayısıyla birbirlerine çekilecekler. Katılar basıncı iletirle açıklayamam arkadaşlar. Akışkanların hızı arttıkça basınç azalır. Bunu açıklayabilirim. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça azalır. Bunun konumuzla bir alakası yok. O yüzden yalnız 1, yalnız 2 doğru cevabım arkadaşlar B seçeneği. 12. denemenin son sorusu. Şekil 1'de yatay konumda bulunan dalga leğeni şekil 2'deki konuma getirilerek sabitleniyor. Su yüzeyinde kalemin ucu sadece düşey doğrultuda hareket ettirilerek sabit frekanslı periyodik dalgaları oluşturuluyor. Su yüzeyinde ilerleyen dalgalarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bakıyorum, buranın derinliğini artırmış, buranın derinliğini azaltmış. Derinliği az olan yerde daha yavaş, derinliği fazla olan yerlerde daha hızlı hareket edecek. K yönünde ilerledikçe dalganın hızı artar. Doğru arkadaşlar. L yönünde ilerledikçe dalga boyu artar. Hayır arkadaşlar, dalga boyu ne yapacak? Azalacak. K yönünde ilerledikçe genliği artar. Genlik değişmez arkadaşlar. Enerji aynı kalır. O yüzden cevabım A yalnız 1.